Merhaba sevgili çocuklar, yeni bir güne ve yeni bir harfe daha birlikte başlıyoruz. Bugün sesi kulağımıza E diye gelen, kelimelerin içinde sık sık karşımıza çıkan bir harf öğreneceğiz. Evet, doğru tahmin ettiniz. Bugün E harfi ile tanışacağız. Elma, erik, ev, hepsi de E harfi ile başlıyor. Şimdi önce tahtaya büyük E ve küçük E harfini yazalım. Sonra E harfi ile başlayan isimleri, şehirleri, ülkeleri, eşyaları, hayvanları ve yiyecekleri birlikte keşfedelim. Kalemlerinizi ve hayal gücünüzü hazırlayın. E harfi bizi bekliyor. Şimdi tahtamızı düzenli bir şekilde bölümlere ayırıyorum ve başlıklarımızı yazıyorum. Siz de defterlerinizi düzenli tutarsanız çalışmanız daha kolay ve anlaşılır olur. Şimdi isimlerini yazacağımız iki tane arkadaşımızı çizelim. Harfimizi yazdıktan sonra da isimlerini yazacağız.